Artık bir petrol şehri, haberimizde de izledik. Gabar'da günlük üretim kırk bin varilin üzerine çıktı. Şehit Aybüke Yalçın petrol üretim sahasında yıl sonuna kadar kuyu sayısı doksan beşe çıkacak. Günlük yüz bin varil petrol üretimi için de bölgede çalışmalar aralıksız sürüyor.
Bu ay sonuna kadar günlük kırk bin varili geçmek, yıl sonunda da yüz bin varil üretime ulaşmayı hedefliyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Şırnak ziyaretinde açıklamıştı. O hedefe kısa sürede ulaşıldı. Gabar'da günlük petrol üretimi kırk bin varilin üzerine çıktı. Şimdi gözler yıllık hedefe çevrildi.
Hedef yüz bin varil. Buralar uçacak uçacak.
Şırnak yıllarca terörle anıldı. Olaylar sebebiyle hep geri planda kaldı. Mehmetçiğin başarılı operasyonlarıyla terörden arındırılmasıyla petrol şehrine dönüştü. Gabar Dağı'nda kazma vurulan her kuyudan petrol fışkırmaya başladı. Kara altınla kent makus talihini yendi.
Şırnak açık ara Türkiye'nin artık net bir şekilde petrol şehridir. Petrol başkentidir. İnşallah daha gidecek yolumuz var. Yılbaşı gecesi buraya geldiğimizde bu yılbaşında hatırlarsanız demiştik ki iki bin yirmi dört sonu hedefimiz yüz bin varile günde çıkabilmek. Bunun için de gece gündüz çalışıyoruz.
Şehit Aybüke Yalçın petrol üretim sahasında mesai yedi yirmi dört sürüyor.
Yıllardır hummalı bir çalışmanın yürütüldüğü Gabar'da petrol üretiminde Cumhuriyet tarihinin rekoru kırıldı. Bölgedeki aktif otuz üç kuyuda günlük üretim kırk bin varilin üzerine çıktı.
Bölgedeki petrol kuyusu sayısı yıl sonuna kadar doksan beşe çıkarılacak. Böylece sadece Gabar'daki petrol üretimi günlük yüz bin varili aşacak. Petrol üretimi kentin ekonomisine de can suyu oluyor. üç bin kişinin çalıştığı petrol üretim sahasında istihdam daha da artacak. Gabar'da çıkarılan petrol tankerlerle Batman'daki rafineriye gönderiliyor.